Kızıldağ'a kar yağıyormuş, Karaağaç'a yağmur. Süsleniyormuş sedir ormanı, her yer beyazmış. Kızdım sana Kızıldağ, küstüm Şarkikaraağaç. Süslenmişsiniz yine ben yokken biraz. Her sevdanın bedeli sanki biraz hasret. Ulaşamamak, uzanamamak, dokunamamak. Ama, ama kapattım ben şimdi gözlerimi. Ankara'dan, İstanbul'dan, Avrupa'dan yaşıyorum her gün seni. Hayallerime nazar boncuğu takarak. Hala helva bayramlarının çocuksu coşkusu içimde. Ulu çınarın serinliği kalbimde. Bir bıraksalar beni ta buradan koşacağım eve. Çocukluğumsun sen benim Şarkikaraağaç. Pelit ağaçlarının tepesine tırmanırken hayatta düşmemeyi öğrendiğim, harmanda uçurtma uçururken özgürlüğü hissettiğim, katmerli ekmekle doyduğum, deli çayın hıdrellez serinliğinde çimdiğim, baharın güzelliğini Kızıldağ'da doyasıya hissettiğim. Çocukluğumsun sen benim Şarkikaraağaç. Gizemli bir kız gibi saklarsın güzelliklerini. Sana bakıp geçenler değil, seni yaşayanlar anlar. Sende sevenler, sende doğanlar, sende doyanlar, seni sende ölecekler anlar. Kızıldağ'a kar yağıyormuş, Karaağaç'a yağmur. Süsleniyormuş sedir ormanı, her yer beyazmış. Kızdım sana Kızıldağ, küstüm Şarkikaraağaç. Süslenmişsiniz yine ben yokken biraz.